Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün sizlerle Bilal Karakuş, yani benim dedem oluyor. Dedemle koronavirüs aşısının nasıl olduğunu, koronavirüs aşısının iyi mi olduğunu sohbet edeceğiz. Ben de Salih bu arada. Evet, koronavirüs aşısı olmuşsunuz Bilal Bey. Neler düşünüyorsunuz?
Yeğenim benim dezem kızımla dezem kızının kocası telefon açtılar bana. Biz aşı yapıldık, sen de git yapıl. Peki ben yapılmayayım dedi. Dedim otobüs senin binek almayacak otobüs. Çünkü benim kartım beleş kartım. Dedi otobüsler seni almaz dedi eğer aşı yapılmazsan. Kalktım buradan sağlık ocağına gittim. Aile doktorumuz dedi ki 182'ye telefon aç. Bu aşı sen eve gelsin dedi. Doktorum dedim sen burada benim işimi gör. Nüfus kağıdını verdim, oturdum. Telefon etti 182'ye, randevu aldı. Çık dedi üst kata dedi, aşını yapıl, aşı yapıldıktan sonra dedi 15 dakika otur oradan kalkma dedi. Ben 15 dakika oturdum. Bana bir kağıt verdiler, bir ay sonra gene gel dediler. Kalktım ben evime geldim. Evde mahpus gibi bir yere çıkamıyor, bir yere gezemiyor. Efendim bu yediğimiz meyveler de hormonlu. Bir de Allah muhafaza. Pahalılık aldı başını gitti. Marketlerde ya giden sene 1 liraya portakalı, mandalini yer olmazdı. Bu sene 5 kağıt, 5,5 kağıt ya bu kadar. Pahalılık olmaz. Acı bunu denesinler. Bizim hükümetimiz var, bizim memurlarımız var, bunu elemanlarımız var. Bu marketleri denesinler. Çok pahalılık. Yani gücümüz yetmiyor. Aldığımız aylık maaşımız yetmiyor. Biz bir Baykur maaşlı aylıktan emekliyik. Yetişmiyor bize. Bunu bir önlem alın. Bunu bir gezin marketleri şey edin, sıkı yönetim verin. Ceza yazın. Bu kadar herkes bildiğine göre gitmez ki. Ya bir kabak çekirdeğin, bir ayçiçek çekirdeğini akşam eğlenme için, yeme için bunu 12'ye çıkarttılar ya 6, 7, 5-6 kağıttı.
Evet.
Yumurta bu kadar olur mu? Yumurta 12 kağıda, 13 kağıda yumurta yiyorduk. Şimdi ne yumurtaya gücümüz yetecek kaldı. Bu varlık aldı yeridi bizi ya. Buna bir önlem alın. Buna hükümetimiz, Reis Cumhurumuz, bakanlarımız buna şey etsinler, önlem alsınlar. Bunlarla ilgilensinler. Fakir fukaranın sonu olacak. Eğer bu kolera hastalığında her sonunda Allah'ımıza dua ediyor namazımızdan sonra. Allah'ım bu derdi bizden kurtar bizi, muhafaza et bizi. Şey et, bunlar eğer kurtulsak sağımızı solumuzu gezerik, eşimizi dostumuzu ziyaret ederik, çıkarık, efendim yayla yerlere gider gezerik. Şimdi evde cezaevi gibi ne misafir kabul ediyor, ne akrabayı kabul ediyor, ne çoluğunu çocuğu kabul edemiyor. Bu hastalığın yüzünden.
Evet.
Ben bunun için çok minnettarım. İnşallah bunlara önlem alın. Yani aşıdan da zarar görülmedi. Aşıdan faydalanayım inşallah. Yani aşı yapılsınlar.
Peki aşı vurulunca dede ne gibi hisler oldu? Yani hastalık yan etki oldu mu şekerine vesaire?
Hiçbir şey olmadı. Şekerim biraz yükselme oldu. Ama geriye şekerim düştü. Düşürdüm şekeri. Bir zararını görmedim şükür.
Peki iki kez mi vuruyorlar bu aşıyı?
Ben şimdi ilkin grip aşısı yapıldım. Ondan sonra zatürre aşısını, bu da kolera aşısı. Aşıyı bir daha bir ay sonra kağıt verdiler elime. Bir ay sonra gene gel dediler.
Evet. Peki kimlere vuruyorlar bu aşıyı? Hangi yaş üstüne?
85 üzerine şimdi 75 üzerine uğraşıyorlar. Ondan sonra da 65 yaş üzerine vuracaklarmış. Bir de Almanya'dan Türkiye bir ortaklığa aşı çıkartmak istiyormuş. Ya çalışıyorlarmış.
Evet.
Bu aşı inşallah faydalı olur bize. Daha bundan daha şeyli olur inşallah. Bu profesörlerimiz, doktorlarımız mutlaka bu aşıları kontrol ediyorlar. Kontrol etmeseler bu bize her gelir gelmez aşı vurulmaz. Temsil profesör vurulmayın dese vurulmaz. Reis Cumhur'um vuruluyor. Sağlık Bakanım vuruluyor. Ben de vurulacağım.
Evet.
Bir zararını görmedim. Yani ben tercih ediyorum vurulmalarını, öneriyorum. Vurulun diyorum.
Peki geçmişte böyle bir hastalıklar var mıydı?
Sadece bir sıtma vardı. Bir kinin haberi verirlerdi, acı. Bu başka bir hastalık yoktu. Bu zepselerden, meyvelerden, efendim her şeyden hep bir hastalıklar. Vay bir kanser, vay iltihap olmuş, vay şeker olmuş. Şekeri biz bilmezdik. Hep milletin yarısı şeker. Ne der? Bu yediğimiz zepselerden, meyvelerden.
Yani devletin de denetlemesi lazım mı bunları?
Ya tabii bunu denetlesinler. Aşı yapılmaz, şey yapılmasın. Kollar şey, zepselere şey aşı yapılmasın yine.
Evet. Yani bunlardan dolayı evet.
Hormon iğnesi yapılmasın. Hepsi hormonlu. Bir kilo portakal olur mu ya?
Yani avucun kadar var diyorsun dede yani.
Aldığımız maaş, bir Baykur emeklisiyik, aldığımız maaş yetişmiyor. Yumurta başını almış gitmiş, et 70, 80, 100 kağıt. Bunları bir hükümetlerimiz, gelir şeylerimiz buna bir önlem alsınlar. Bundan ilgilensinler. Fakir fukara bir et yüzünü göremiyor. Eti yemiyor.
Evet. Başka anlatmak istediğin var mı dede arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ve bunu çok iyi ettiniz. Ve hükümetimize de büyük bir yani şey olsun. Yani duyursun, duysunlar. Büyük kişilerimiz, bakanlarımız, reis cumhurlarımız, milletvekillerimiz duysunlar bu şeyleri. Bir Baykur aylığı 2 milyar var maaş alıyor. Ben Ev kirasımı veririm. Doğal gaz parasını veririm. Ne harcısını vereyim ben? Yetişmiyor bana.
Evet.
Ben kalkım, şimdi bu yaştan sonra kalkım, hırsızlık mı yapayım? Adam mı dolandırayım? Allah'a şükür biz ne dolandırmayı, ne hırsızlığı, ne şunu, biz doğduk doğalı anamızdan, babamızdan biz iyilik gördük. İyi ilişkiler gördük. İyi yolları bize öğrettiler.
Evet.
Bu kadar böyle yani Allah'a şükür, hani üzmüşse inşallah bu kolera hastalığında inşallah gitti bir rahatlar inşallah. Duamız bu ona dua ediyor.
Peki korona bitince ne yapacaksın dede?
Ya çıkarım eşimi, dostumu görürüm. Neden piknikleri yerleri gezerim. Yaylalara giderim, bir hava alırım, değişiklik yaparım. Bu da evde kal, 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 kal. Cezaevi gibi. Bir yere gitme yok, misafir alma yok, akrabanı alma yok, kızını oğlunu alma yok, gitme yok.
Evet.
Bunu inşallah bu hastalık bitti mi de her tarafı gezeriz inşallah.
Evet, programımız bu kadardı arkadaşlar.
Teşekkür ettim, çok şükür. Hep bize de eyvallah.
Bizi tekrardan görmek isterseniz aşağıda abone ol tuşu var. Bizi oradan takip edin. Takip etsinler mi dede?
Hı, hayır.
Desteklesinler değil mi bizi?
Bu işin televizyon ne olacak?
Evet. Hadi Allah'a emanet olun. İyi günler.
Allah'a emanet olun, iyi günler. Çiçeğimle beraberim, çiçeğimle.
Tabii.